Merhabalar çocuklar. Biraz paralarla ilgili bir çalışma yapalım istedim. Şimdi beraber yapalım.
Uygun para resimlerinin üzerine tıklayarak soruları yanıtlayın.
Hangisi bir kuruştur diyor. Hangisi 5 Türk lirasıdır? Hangisi değeri en küçük madeni paramızdır? Bir kuruştu. Hangisi değeri en küçük kağıt paramızdır? 5 TL'ydi. Hangisi değeri en büyük madeni paramızdır? 1 TL'ydi. Hangisi 10 Türk lirasından büyük, 50 Türk lirasından küçük? Hangisinin değeri 25 kuruştan azdır?
Arda ve Efe'nin cüzdanlarında para vardır. Önce cüzdanlarında ne kadar para olduğunu belirleyelim. Sonra da kimin daha çok parası olduğunu bulalım. Önce Arda'nın cüzdanında ne kadar olduğunu bulalım. Arda'nın bir tane 5 Türk lirası ve bir tane 10 Türk lirası vardır. Arda'nın toplam 15 Türk lirası vardır. Efe'nin cüzdanında ne kadar olduğunu bulalım. Efe'nin iki tane 5 Türk lirası ve bir tane 1 Türk lirası vardır. Efe'nin toplam 11 Türk lirası vardır. Arda'nın 15, Efe'nin 11 Türk lirası vardır. Şimdi kimin daha çok parası olduğunu bulalım. 15 sayısı 11 sayısından büyüktür. O yüzden Arda'nın parası Efe'nin parasından fazladır. Önce madeni ve kağıt paralarımızı hatırlayalım. Kağıt paralarımızdan 100 ve 200 Türk lirasını tanıyalım. Madeni paralarımız 6 tanedir. 1 kuruş, 5 kuruş, 10 kuruş, 25 kuruş, 50 kuruş ve 1 Türk lirası. Değeri en küçük madeni paramız 1 kuruş, değeri en büyük madeni paramız 1 Türk lirasıdır.
Kağıt paralarımız 6 tanedir. 5 Türk lirası, 10 Türk lirası, 20 Türk lirası, 50 Türk lirası, 100 Türk lirası, 200 Türk lirası. Değeri en küçük kağıt paramız 5 Türk lirası. Değeri en büyük kağıt paramız 200 Türk lirasıdır. Madeni paralarımızın değeri kağıt paralarımızın değerinden küçüktür. Ayrıca kuruş olan paralarımızı Türk lirası olarak ifade edebiliriz. 10 tane 10 kuruş 1 Türk lirasıdır. 4 tane 25 kuruş 1 Türk lirasıdır. 2 tane 50 kuruş 1 Türk lirasıdır. Gruplardaki paraların değerini bulun. Aynı değerdeki paralara tıklayın.
Evet, 1, 2, 3, 4, 5 kuruş. 25, 50, 1 TL. 5, 10, 15, 20, 25, 25 daha 50 kuruş. 10, 20, 30, 40, 50, 50 daha 1 TL. Gruplardaki paraların değerini bulun. Aynı değerdeki paralara tıklayın. 5, 10, 10 daha 20. 20, 40, 50.
Kumbaralardaki para miktarlarını belirleyin. Değeri daha çok olan paraların bulunduğu kumbaraları seçin.
Evet, 10, 20, 5, 10, 15. O zaman 20 daha fazla. 5, 10, 15, 20, 25. Burada 50 TL. 10, 20, 30, 40. Evet, geldik. 5, 10. Evet, fazla olan. 1, 2, 3, 4 TL. 10, 20, 30, 40, 50. Evet, fazla olan.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, fazla olan. 2 TL, 1 TL, 2 TL, 3 TL. Evet çocuklar, biraz daha şu paralarla alıştırma yapalım. Evet, bu kaç TL'ydi? 50 TL. 100 TL daha ne yapar? 150 TL yapar. 150 TL yapar. Evet. 100 TL daha 200 TL yapar. Birer birer de saysak 1, 2, 2 sıfırını koyarsak 200 TL yapar. Peki. Bunun yanına bir 200 daha ilave ettik. Birer birer saysak 2, 3, 4, 400 TL oldu. Değil mi? Peki. Bu kaç TL'ydi? 50 TL. Bir 50 TL daha kaç TL eder? 100 TL eder değil mi? Kaç TL eder? 100 TL eder. Evet. 100 TL'nin içerisinde, 100 TL'nin içerisinde iki tane ne var çocuklar? 50 TL var. Evet. 200 TL. 50 TL daha 250 TL. 250 TL daha 250 TL eder. Çocuklar 50 TL, 20 TL daha 5, 2 daha kaç eder? 7 eder. Bir sıfırını koyarsak 70 TL eder. Kaç TL eder? 70 TL eder. Evet. 20 TL'niz var. 10 TL de anneniz verdi. 2, 1 daha 3, 30 TL eder. Kısa yoldan böyle buluruz.
Çocuklar burada kaç TL var? 200 TL var. 200 TL'ye 20 TL daha ilave edersek 220, 220 eder. 220 TL eder. Çocuklar 20 TL'ye bir 10 TL daha ilave ettik. Kaç TL etti? 30 TL etti. Değil mi? 30 TL. 1 TL daha ilave ettik. Kaç TL etti? 20, 30, 40 TL etti. Evet. 10 TL, 10 TL daha 20 TL. Evet, 5 TL daha ilave edersek 25 TL eder. Çocuklar şöyle de 25 TL eder. Şöyle de 25 TL eder. Bunda değeri daha yüksek para kullandık değil mi? 20 ile 5. Az önce 10 10 olarak kullandık. 3 kağıt para kullandık. Bunda 2 tane kağıt para kullandık. 25 daha 25 TL eder. 25 TL'ye çocuklar şöyle bir tane daha 5 TL ilave ettik. 20 beşer sayalım. 20, 25, 30 TL eder. Evet çocuklar, şimdi milli piyango çekilişi gibi yapalım. Şöyle 5 TL, 3 tane 5, 5 TL, 10 TL, 15 TL eder. Çocuklar kaç tane elimde 20 TL var? 2 tane. Evet. İkişer ikişer sayıyoruz. 2, 4. 1 sıfır yanına koyarsak 40 TL eder. 40 TL'ye 10 TL ilave edersek 50 TL eder. Şöyle. Düşünün. Bir tane 50 TL. Burada kaç para var? Burada 3 tane kağıt para var. 1, 2, 3. Burada bir tane. En az kullanılan, en fazla kullanılan kağıt para sayısı.
Evet. 50 TL, 20 TL daha, duyayım, 70 TL eder. 70 TL, 20 TL daha. Hadi beşer sayalım. 5, 7, 9, 50, 20, 90. Kaç TL etti? 90 TL etti. Evet. 50 TL. 50 TL kaç TL? 100 TL. 100 TL neye eşit çocuklar? Buradaki 100 TL'ye eşit. İki tane 100 TL, 100 TL, 100 TL, 200 TL. Buna eşit. 200 TL, 200 TL. Şimdi büyük paraları gösteriyorum. Evet. 100 TL, 100 TL daha, 200 TL. 50 TL daha, 250 TL. 100, 200, 250. Şimdi bunu da ilave edelim. En büyük paramız da, en büyük kağıt paramız 200 TL idi. 200 TL, 100 TL daha, 300, 100 daha, 400 TL eder. 100 TL, 20 TL. Şöyle yapayım. Söyleyin. 120 TL eder. Bunların yanına bir de küçük para koyayım. Evet. 100 TL, 20 TL, 25 TL. 125. Nasıl söylüyoruz? 125.
100 TL, büyükten küçüğe doğru sıralayalım. Daha rahat söyleriz. 100 TL, 50 TL, 20 TL. Okuyalım. 100, 50, 20 daha 170 TL eder. Şimdi bir de 20'yi bırakalım. Aldım. 10 TL koyayım. 100 TL, 50 TL, 10 TL. 100, 50, 10 daha 160 TL eder. Evet, bunlar büyük paralarımız. Kağıt parada en büyük paramız 200 TL. Kağıt parada en küçük paramız 5 TL. Çocuklar, paralarımızı çok güzel anlattık, izledik. Paralarla çalışmalar yaptık. Umarım parayı çok çok iyi anlamışsınızdır. Sizleri çok seviyorum. Çok öpüyorum. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.